Merhaba arkadaşlar, NBA Bülteni ile karşınızdayım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 6 tane maç var. Detroit New York maçı başladı. Bu maçta da yorumum New York'un kazanacağı taraftayım. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Canlı oynamak isterseniz New York'a oynayabilirsiniz. Haricinde arkadaşlar bugün 6 tane maç var. Yorumlarıma başlamadan önce 2 gündür neden ben size maç vermedim, video çekmedim söyleyeyim. Baktığınızda arkadaşlar bütün artık durumlar tabiri caizse böyle artık ibneliğe döndü. Hangi takım daha atıyorum playofflarda daha kendine ya da başka rakiplerine bakıldığında daha düşük performanslı bir takımla eşleşmek için maç satıyorlar arkadaşlar. Bunları söyleyelim. Bu yüzden maçlarda da fazla ben hani böyle yorum yapabilecek durumda değildik. Gerçekten o yüzden vermedim. Bugün gözüme 2 tane maç kestirdim arkadaşlar. Bunlarla alakalı sizin için bunlarla maçları vereceğim. Bu yüzden hemen hızlıca 6 tane maçımızın yorumlarını yapalım. Benim en çok güvendiğim bugün maçlardan arkadaşlar ilki Washington Golden State olacak. Golden State son maçlarında Stephen Curry'nin olmamasıyla ciddi sıkıntılar yaşadı. Bir Miami'ye karşı sürpriz yaptı ki Miami bu aralar gerçekten çalkalanıyor. Ciddi sıkıntıları var. Atlanta'ya yenildiler arkadaşlar. Orlando'ya yenildiler. Yani son 5 maçlık seride bir tek Miami'ye karşı galibiyet aldılar. Onun haricinde de Washington'da tekrar yani iki takım da şu an sıkıntılı süreçteler. Bunu söyleyeyim. Bu yüzden arkadaşlar ben taraftan ziyade bugün Washington'ın artık havlu atmasından kaynaklı bugün en azından kendi seyircilerine karşı böyle güzel bir maç havası geçireceğini düşünüyorum. Ve ben Washington'ın 103.5 sayı barajını geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Golden State maçı yenecektir. Ama ben bugün ne olursa olsun bu maçın 115, 105, 110 bu şekilde biteceğini düşünüyorum. Arkadaşlar ikinci güvendiğim maçta, daha doğrusu takım da Philadelphia olacak. Phoenix artık bu ligin en iyisi. Artık bunu hepimiz biliyoruz. Söylememize gerek yok. Philadelphia'da James Harden'la Joel Embiid'le beraber iyi bir ivme yakaladılar. Ve hemen şuradan size göstereyim arkadaşlar. Phoenix'in galibiyetinden ziyade hani Philadelphia kazanmak zorunda. Phoenix'te de arkadaşlar eksikleri görüyorsunuz. McGee, Saric, Kaminsky, Johnson, Chris Paul döndü. Philadelphia'da da eksik yok diyelim. O kadar da önemli değil.
Bakıldığında arkadaşlar Philadelphia birinci sırada, haricinde Batı'nın da lideri açık arayla Phoenix arkadaşlar. Bu yüzden Philadelphia birinciliği kaptırmamak için Chicago'yla mı eşleşsin, Toronto'yla mı ya da atıyorum Cleveland'la mı? Bu yüzden arkadaşlar bugün maçı yenmek zorunda olduğunu düşünüyorum. Bunların hepsine bakıldığında ben bugün Philadelphia yenilse dahi böyle aman aman bir farkla yenileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Bu yüzden iki maça güveniyorum. Bilginiz olsun. Bu iki maç benim kendimce güvendiğim maç. Diğer maçları da sizler için yorumlayayım arkadaşlar. Ona göre kendiniz bu maçların içinden seçersiniz, oynarsınız. Hemen Boston Minnesota maçıyla devam edelim. Kadrolara bakıldığı zaman arkadaşlar Jayson Tatum'la Jaylen Brown şüpheli. Eğer ki arkadaşlar gece canlı oynamak istersiniz, bir şey yapmak istersiniz. Bu iki oyuncu oynamazsa arkadaşlar direkt Minnesota'ya handikapı yanınıza alın, basın arkadaşlar. O kadar söyleyeyim. Çünkü Minnesota'nın hemen şurada size göstereyim. Boston 3. sırada. 1-6, 2, 5, 3, 4 Milwaukee ile karşılaşmak istemeyeceklerdir. Çünkü Milwaukee gerçekten her ne kadar biraz Antetokounmpo, Jrue Holiday bunlar sıkıntılı zamanlarda düşseler de playoff takımıdır. Milwaukee biliyorsunuz bu ligin yakın zamanda şampiyonuydu geçen sene. Bu yüzden arkadaşlar Boston da bastıracaktır. Haricinde Denver'da 7. sırada playoff'lara kalmak için bu maçı yardıracaktır arkadaşlar. Yani çok keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Bunların hepsini toparlarsak arkadaşlar ben Minnesota'yı yanıma alıp handikapla Minnesota'ya veririm. New Orleans Lakers arkadaşlar bu maçta şey oynamayacak. Kral oynuyor. Kendrick Nunn'la galiba kim oynamıyordu? Evet, Anthony Davis'te Kendrick Nunn yok. Dwight Howard'la LeBron James, DJ Tucker şüpheli gözüküyor. Zaten New Orleans'ın durumu da belli. Arkadaşlar hemen şöyle bakalım. Yani iki takımın da acil galibiyete ihtiyacı var. San Antonio Spurs alttan geliyor. İki takım da 31 sayıyla kalmış. Bunları düşünüp düşünüp taşınalım ve şöyle yapalım. Lakers'a handikaplı yanımıza alalım. Arkadaşlar en temizi bu. Ne olursa olsun arkadaşlar benim krala saygım sonsuz. Brooklyn Charlotte. Arkadaşlar Charlotte'ın sağı solu belli olmuyor. Biliyorsunuz çok dengesiz bir takım. Son maçta da Utah'ı yendi biliyorsunuz. Brooklyn de Miami'yi yendi. Arkadaşlar ben bu maçtan özetle öyle hızlıca hemen şöyle söyleyeyim. 240'lı sayılar falan bana hayal geliyor. 242,5 sayı gelmez, atamazlar diye düşünüyorum. Dallas Utah. Arkadaşlar bu maçta biraz benim hani tam Dallas Utah bunlar iyi takım. Ama arkadaşlar ben bu maçta üst diyorum. Genelde bu tarz 211,5 sayılı baremlerde de üst geliyor.
Son maçlarına da bakıldığı zaman arkadaşlar 114-115 sayı atmış. Dallas'ın sayı ortalaması en son Minnesota'ya karşı düşüktü. Utah da öyle. Ama benim içime genelde arkadaşlar bu tarzda benim bir bakış açım var. Üst geleceğini düşünüyorum. Arkadaşlar altı maçın altısını sizler için yorumladım. Umarım size güzel bir şekilde döner. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. İyi geceler.